Bol sisli bir sabahtan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine Berkan'la Hindileri gezdireceğiz değil mi Berkan? Evet. Hadi Hindilerin kapısını açalım. Dur içeri girmesinler. Şu, bir yukarı doğru çıkalım azıcık. Evet. Sessiz. Hadi gelin. Kaç kaç kaç. Gel Berkan. Şuraya duralım da yukarı gitsin de. gel. Daha bir olmuş ya. Sabah ne güzel dondu. Yani birkaç saat önce. Bugün <laughs> köpeği getirmedim. Berkan. Köpek gelmedi. Duyuyor musun? Gel. Gel gidelim şöyle depoya doğru gel. Gel gel gel. Biraz şöyle gezdirelim. Önüne durma. Önüne durma. Ne? Ha şöyle şu tarafa doğru gidelim gel. Bu tarafa gidelim. Kedi gitti. Almışlar. aşağı yani yarısını demeyeyim de yarısından azdır <laughs> sattık satışlarımız devam ediyor hala toplamda işte 43 tane de herhalde aynen 43 tane şu anda 29 tane falan var 30 30 tane evet 30 tane doğru <laughs> 30 tane hindi kaldı Seneye daha büyüğünü yapacağım inşallah bakalım. Ha, önceki videolarda söylemiştim zaten. Yani niyetim bir 300 hindi var yani de konteyner ayarlamam lazım. Şu alan da bizim. Şöyle yani şurası tapusu bize. Ya buraya yapacağım ya da aşağıda bir yer var oraya yapacağım. 2000 metrekare bir yer var aşağıda. Oraya 2-3 tane konteyner atacağım. Hayırlısı bakalım. <laughs> Barkan Hindilerin arasında kayboluyor. Rahatsız etme gel buraya. Gel. Geliyorlar geliyorlar. Hadi döndür de gel. Yukarı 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 hadi. Aşağı dönmeyin. Şşt, aşağı dönme lan. Koca olan. Aşağı... Çeviremedin mi? Ne? Takip edemediler seni. Dişileri, dişilerden nasıl hep satılanlar dişilerden satıldı. Bunlar erkek komple. Şu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane dişi var.

Hadi. Sen ama sen bak ortadan gitme. Şu kenardan git sen de. Kış kış <laughs> Bayağıdır gezmediler. Üşeniyorlar hayvanlar ya. <gülüyor> <gülüyor> kış. Kış. Evet sen git önlerinden git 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 git. Sen de hindi sandılar takip ediyorlar hadi. <laughs> تحدي <applause> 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 Geliyorlar Berkan Ne buldu o? Plastik herhalde. Aynen plastik kapak gibi bir şey. Geçen de çıkarttım böyle. Artık yılanlar herhalde ay ayılar gibi kış uykusuna yatmış. Hiç yılan bulamıyorlar artık. Yılan <laughs> yok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Soğuktan eksi 10 falan oldu gece. Ağaç donmuş. <laughs> Ağaçlar buz kesmiş. Kaç. Bakayım. Kaç. Kendine bak. Bir yerine bak. <laughs> <Ben> de <laughs> Bir de tepebilsek. Tep. Tadına baktın sadece. Tadına mı baktın? <laughs> Buzun mu? <laughs> Bak şurada şurada bir tane o a, şey ot var ot. Ota tep. Tep oğlum tep. Tep tep yık. Yıksana. <laughs> Hatta orada ağaçlar da var ileride. Bembeyaz üstleri. Şurada var karşıda. Aa burada da var. <gülüyor> Yavaş. Sis dağılıyor yavaş yavaş. Havanın güzelliği çıktı ortaya. Güneşli bir hava olacak. Biz önden gidiyoruz. Bunlar böyle arkamızdan geliyorlar. <laughs> Geziyoruz önlerinde. Alışınca kolay oluyor gitmesi. Önceden ben onların peşinde koşuyordum. <laughs> Önceki videolarda görürsünüz, görmüşsünüzdür daha doğrusu. Şimdi onlar benim peşimde. <laughs> ne tarafa gidersin o tarafa geliyorlar. O yüzden rahat oluyor. Şimdi böyle geziyorum ben de doğayı, yürüyüş yapıyorum. Yapıyoruz daha doğrusu Berkan'la. Değil mi Berkan? Evet. Yürüyüş yapıyoruz değil mi? Evet. Şey Oo, <laughs> şey ne o? Ben bir şey buldum. Mantar lan bırak. Puf mantarı gel. Evet. Puf bir, bir tane. Şu karşıdan. Bir şey çıkıyor değil mi? Şuradan hep yılanlar buluyordum ben geçen de. Daha doğrusu Eylül-Ekim aylarında falan. Çok Mantarın yılan vardı. Indiler Belki indiler bu videoda bulur yine. Bir tane. Böyle ip gibi uzatıyorlar. Bakalım yine yılan bulacaklı mı gel. Bak yine dövüş başladı şurada. Dövüş diyorlar bak. Hep erkek olunca. Gel gidelim şöyle de Mantar mı bulalım? Bu mantar şimdi olmaz ki. Şey, şey Bakın ağaçların bir tarafı donmuş. Şey, Böyle yarısı. Yani bu taraf soğuk. <laughs> bu taraftan soğuk gelmemiş. Mantar Yakmış. Şey, abone diye. <laughs> mantar bunun <laughs> Mantar bulmamız ne bir söyle anlamadım. Haykırsın, haykırsın. la Like'a basın, abone olun. Aferin. Ben dedim ben ben. <gülüyor> <gülüyor> bak bak sis dağılıyor. Ne güzel açıldı köy. Duman kalkıyor. Oo hava çok güzel lan bugün. <laughs> da çok güzel, değil mi? Ne? Kar. Kar. Lan yeme oğlum yeme hasta olsun evet. tamam. Kar değil o. Ha, o kar. E, yeme ama yeme yeme. Hayır yeme onu yeme. Bak oraya. Aa, tamam hayvanlar belki çiş yapmış oraya. Şu ağaçların altında kar kalmış. Bak orada kar var. Oraya bakalım mı ormana? Orada işte ağaçların altında ben görüyorum. Nasıl görmüyor ya? Aa hindiler de diyor yine. Of 3 tane hindi birbirine girmiş. <laughs> Gördün mü? Hadi. Berkan, buraya bakar mısın? <laughs> dur, öyle dur. Bir dakika dur öyle. Tamam. Seni videoya çektim. Bu alanda da söyle kurtlar falan geziyor. Hı? Ayılar, kurtlar geziyor burada. Hep kemikler var burada, kemikler. Arkadaşlar. Oraya gidelim mi? Sağa mı? <laughs> Ama top yok. Ne? Top yok, top. Bakacağız sadece. E baktık ya geçen videoda gösterdik orayı. Ah! <laughs> <Da. gülüyor> Kemik. Kemik. Ne kemiği? İnek, dana. Deniyorum. Bakalım yılan buldun var mı? Ağızlarına baksana. Ağızlarına bak yılan var mı ağızlarında? Yok, Yok mu? Ne oldu? Evet bu kadar gezmesi yeter. Artık yavaş yavaş eve geçelim değil mi Berkan? Fazla gezdirmek de zararlı hayvanlar çünkü kilo kaybı artık kesimleri yaklaştı. Çok da fazla gezdirmeye gerek yok. Şöyle yavaş yavaş inelim aşağı. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Berkan da korktu zaten. <laughs> Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz Allah'a emanet.